Balıkesir Büro Memur Sen Başkanı Ahmet Gür, AK Parti İlçe Başkanı Recep Şeker'i ziyaretinde bir takvim hediye etti. Recep Şeker de soru cevaplarla Büyükşehir Yasası'nı anlatan bir kitapçığı kendilerine verdi. Büro Memur Sen Başkanı Ahmet Gür, Büyükşehir olma konusuyla yeni anayasanın hazırlanmasıyla ilgili olarak şu görüşlere yer verdi.
Balıkesir büyükşehir olursa yatırımların akacağı konusunda hemfikiriz. Bunun söylentisi bile yatırımları şu anda arttırdığı düşüncesindeyiz. Biz bu konuda olmasını çok istiyorduk. Olması bizi çok sevindirdi. Bunun dışında da 2013 gerçekten çok yoğun geçecek. Anayasa Komisyonu kuruldu. Bu Anayasa Komisyonu'na oturan siyasi parti temsilcilerini şu anda kalkmaya niyetleri yok. Biz kesinlikle kalmaları taraftarıyız. Oradan kalkanları ne Türk milleti, masadan kaçanları ne Türk milleti ne de tarih affetmez.
AK Parti İlçe Başkanı Recep Şeker de aynı konulardaki düşüncelerini şöyle aktardı.
Bundan sonraki süreçte işte birinci süreç devam ediyor. Seçimlere kadarki altyapısı hazırlanıyor. Bizde de biliyorsunuz Altıeylül ve Karesi'de iki tane ilçemiz oldu. Bunun bizde heyecanı var, sevinci var. Niye heyecanı, sevinci var? Çünkü dehşet anlamda, büyük anlamda, ekonomik anlamda Balıkesir'in artık genel bütçeden aldığı paylar artacak. Yapamadığımız işte kırsal kesime bilhassa ben il genel mühendisiyim aynı zamanda yapamadığımız hizmetleri çok daha rahat, çok daha kolay yapma imkanı sağlayacağı için ciddi anlamda heyecanlıyız. Artık Türkiye kendi kabına sığmayan bir hale geldi. İşte bu büyükşehir yasamız vesaire. Fakat hala işte 12 Eylül referandumda mutlaka bazı maddeleri değişse de hala eski bir anayasayı, yani vesayetçilerin, darbecilerin anayasasıyla yönetiliyoruz. Bir an önce bunun yeni anayasasının yapılıp onaylanması lazım. Fakat bu süreçte biz AK Parti olarak taraf olduk. Nasıl taraf olduk? Dedik ki ikişer komisyona her parti ikişer üye gelsin. Biz hani çoğunluğuz, biz de çoğunluk olsun demedik. Bu da bizim hani ne kadar demokratik ve ne kadar bu işe yapıcı anlamda baktığımızın bir göstergesidir.